Merhaba iki Şef Bir Mutfağın kıymetli takipçileri. Ben uzun araştırmalar sonucu yeni bir bıçak seti sipariş ettim. Damaskus çeliği diye bilinen, aynı zamanda Şam çeliği diye de geçer. Böyle bir çelikten yapılan bir bıçak türü. Milattan önce binli yılların ortalarında keşfediliyor bu çelik türü. Eski dönemlerde kesici aletler, kılıçlar, bıçaklar için özellikle tercih edilen bir bıçak. Hem keskinliği konusunda çok avantajlı hem de e, daha tok normal çeliğe göre. Tabii günümüzde orijinal Damaskus çeliği e, bulmak biraz zor. Değişik çelik tabaklarını üst üste koyup ona göre işlenen ve aynı çelik kalitesine yaklaşan bir çelik türü. Desenleriyle meşhur, aynı zamanda da keskinliğiyle meşhur diye biliniyor. Şam çeliği ve Alman teknolojisinin bir araya gelip ürettiği bir bıçak.
Yani bıçak seti arayan, mutfakla ilgilenen arkadaşlarımız gönül rahatlığıyla bu bıçağı alabilir mi?
Ee, kesinlikle tavsiye ederim. Zaten e, videolarda kullanırken de performansını arkadaşlarımız, takipçilerimiz görecektir. Wow. Çok şık duruyor.
Evet, bunlar kendinden desenli öyle mi Hasan Bey?
Hı hı. Çeliğin özelliğinden dolayı kendinden desenli, böyle içi dalgalı, hem daha tok hem de keskinliği uzun süre dayanıyor. Herhangi bir körelme falan olmuyor. Şöyle bir ekmek bıçağı var aynı zamanda setin içinde.
Yani işinize yarayacak bütün bıçaklar var içinde.
Kesinlikle.
Yani masatının da aynı markadan olması güzel bir şey.
Özellikle bunu tercih ettim çünkü çeliğin keskinliğini koruyabilmesi için masatın da o çeliğin kalitesine uygun olması lazım.
Bayağı mutlu Hasan Bey.
Kesinlikle. İşimiz bittiğinde ılık suyla elde yıkayıp kurulayıp yerine indirmemiz lazım. Bulaşık makinesinde yıkanmasını kesinlikle tavsiye etmiyoruz çünkü çeliğin körelmesine, bıçağın eski halini yitirmesine daha çabuk neden oluyor. Reklam amaçlı değildir. Arkadaşlarımızın bir fikir edinebilmesi için yapılmış bir video. Görebiliyor musun Yıldız Hanım? Zar gibi.
Evet.
İstediğin incelikte alabiliyorsun. Domates yumuşak olmasına rağmen. Görüyor musun?
Evet.
Son derece kullanışlı bir bıçak. Bu kadar yumuşak bir domatesi bu kadar güzel kesebiliyor. Harika.